Evet arkadaşlar, şimdi Laplace transformasyonu ile ilgili örneklerimize devam ediyoruz. İlk önce şundan başlayalım. Şimdi ft fonksiyonumuz buyken bizim Laplace transformasyonuna sokarsak biz bu fonksiyonu nasıl bir S domaininde fonksiyon elde ederiz ona bakalım. Neydi bizim için? Bizim için t üzeri n'in dönüşümü, t üzeri n'in dönüşümü, eğer ben Laplace transformasyonunu sokarsam n faktöriyel bölü s üzeri n artı 1 şeklindeydi. Şimdi bunu göze alarak buna bakalım. Şimdi bizim bu yaptığımız transformasyon işlemi lineer bir işlem olduğu için yani dağıtabiliriz. Aynı zamanda sabitleri dışarı da atabiliriz. O zaman şu şekilde bir hal alır. Bunu bir kerelik yapacağım bu şekilde göstermeyi. 2 çarpı L Laplace t üzeri 4. Ondan sonra eksi 4 çarpı Laplace t küp ve artı 2 çarpı Laplace t ve eksi 5 çarpı Laplace 1 şeklinde yazabiliriz. Hal bu böyleyken şimdi t üzeri 4, şuradan direkt formüle bakalım. T üzeri 4'ü nasıl yaparız? N faktöriyel yani 4 faktöriyel 2 çarpı 4 faktöriyel bölü ney? S üzeri 5. Devam edelim. Eksi 4 çarpı t küp. T küp nasıl yapacağız? T küp 3 faktöriyel bölü s üzeri 4 artı 2 çarpı t'ninki neydi? 1 faktöriyel bölü yani 1 bölü s kare oldu. Eksi 5 çarpı 1'in Laplace dönüşümüyle zaten 1 bölü s'ti. O zaman eksi 5 bölü s olarak bulduk. Şimdi bu örneği hallettik. Şimdi bir sonrakine bakalım. Şimdi bir sonraki örneğimiz 6t kare eksi 2 eksi cos 2t. Şimdi 6t kare aynı yukarıda yaptığımız gibi yaparsak ne olacak? 6 çarpı t karenin transformasyonu 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel bölü ne olur? S s küp 2 faktöriyel bölü s küp eksi kosinüs 2t'ninkine, kosinüsünki neydi? Hatırlayalım. Kosinüs at. Ben bunu Laplace transformasyonuna sokarsam nasıl olarak çıkıyordu bu? Kosinüs s bölü s kare artı a kare şeklinde çıkıyordu kosinüs. Öyleyse eksi s bölü s kare artı 4 biçiminde ne olacaktır? Çıkacaktır bizim için bu fonksiyon. Tamam, bunu da hallettik. Bunun cevabı bu. Şimdi bir alttakine bakalım. Sinüs 3t eksi kosinüs 3t. Şimdi sinüs 3t'yi hatırlayalım. Sinüs 3t de bizim için, yani sinüs, genel olarak sinüsün dönüşümü, sinüs at'nin dönüşümü Laplace'da neye eşitti? A kare bölü s kare artı a kareydi. Öyleyse bunu uygularsak 3d için a kare ne? 9 bölü s kare artı 9 eksi kosinüs 3t neydi? Pardon. A kare değil. Şurası a olacak. Şurayı yanlış yaptım. A bölü s kare artı a kareydi. Tamam. O zaman ne oluyor bizim cevabımız? 3 bölü sinüs için 3 bölü s kare artı a kare eksi kosinüsünki neydi? Bakın kosinüsünki de burada. S bölü aynı şekilde s kare artı a kare. Burada a kare 9. Burada da a kare aynı zamanda 9. Tamam, yani bizim buradan sonucumuz ne gelir? 3 eksi s bölü s kare artı 9 gelir. Şimdi bundan bir sonrakine bakalım. Sin kare 3'te. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmamız için bizim bir yarım açı dönüşümü uygulamamız lazım. O da neydi? Sin kare 3t eşittir. Sin kare 3t eşittir neydi? 1 bölü 2 parantez içinde 1 eksi ne? Sinüs, pardon, kosinüs 6t idi. Bunu bu şekilde yazarsak. Şimdi bunun yerine direkt bunu yazdığımı düşünün. 1 bölü 2 dağıtıyorum içeriye 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin Laplace transformasyonu ne? Yani Laplace 1 bölü 2 eksi Laplace Hatta 1 bölü 2 şuraya dışarı alayım. 1 bölü 2 Laplace kosinüs 6t. Şimdi bunu çözeceğiz. 1 bölü 2'nin 1 bölü 2'yi dışarı atarsam ilk Laplace şu transformasyonda ne olacak? 1'in yani dönüşümü 1 bölü s'ti. O zaman 1 bölü 2 s olur. Eksi 1 bölü 2 çarpı kosinüs 6t'nin Laplace dönüşümü neydi? Kosinüsünki s bölü s kare artı 36 idi. O zaman bizim son sorumuzun da Laplace dönüşümü uyguladığımızda, Laplace transformasyonu uyguladığımızda bu cevabı elde ederiz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda türevin Laplace dönüşümüne başlayacağım ve yavaş yavaş artık diferansiyel denklem çözümlerine doğru ilerliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.